Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yapamıyordum, fırsat bulamadım kendimle alakalı konular sebebiyle. Bugün şöyle bir video yapmaya karar verdim arkadaşlar. Hepimizin günlük hayatında araç kullananların herkesin başına gelmiştir. Ulu orta bir yerde aracınızın arızalanması, stop edip kalması. <clears throat> Araçlardan anlayalım veya anlamayalım. Anlayanlar zaten anlattıklarıma vakıftırlar ama konuya çok Fransız olan arkadaşlar var sadece, hani bay veya bayan fark etmiyor. Ehliyet almış ama aracın çalışma prensibi hakkında hiçbir bilgiye sahip değil. Ve araçla herhangi bir yerde kaldığında yani kaputu açıp yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü temel bilgisi olmadığı için. Ben bugün hiç anlamayan bir kişi bile olsanız e, aracın arıza tespitini yapma veya tamirini yapma, hatta bulunduğu yerde basit olan şeyler için bu konu hakkında biraz bilgi vereceğim. Hani videomuzun ismi ve konusu en kolay arıza tespiti araç için. Arkadaşlar diyelim ki aracınızla seyahat halindesiniz. Şehirden uzakta giderken hani marka model belirtmiyorum. Hani çok yüksek modellerde aracınızın motoruna müdahale etme durumunuz biraz daha sıkıntılıdır. Hani iyi anlamıyorsanız zaten. Çünkü motora ulaşabileceğiniz bir yer yok elinizin sığacağı. Yani sökülmesi gerekiyor motorun kapağının, plastik kapağının falan. Belki buna çok iyi bilmeyenler müdahale edemez ama orta segment yani orta nesil araçlar için herkesin bakabileceği arıza tespitlerini sırasıyla arkadaşlar anlatacağım. İnşallah bu videodan sonra, bu videoyu dinleyen, izleyen arkadaşlardan sonra kendi arızalarını tespit edebilecek, hatta yapabilecekler inşallah. İnşallah başınıza gelmez de ama bu konu hakkında da bilginiz olması güzel. Hani bilenler için demiyorum arkadaşlar. Bilmeyen, anlamayan çok kişi var araç kullandığı halde. İlk olarak en basitten gideceğim. Şöyle, aracınızda iki kişisiniz veya üç kişisiniz, seyahat halindesiniz. Şehirden uzak bir yerde kaldınız. İlk ne yapacaksınız? Kaputu açtınız. Aracın motorunu görüyorsunuz. Buji kablolarına ulaşabiliyorsunuz. Buji kablosunun birini çıkarıyoruz arkadaşlar. Aracın içinde bir arkadaşınız oturuyor. Buji kablosunun içine yanınızda bulunan aracınızda metal bir parça ne olabilir? Tornavidanın ucunu lastiği, yani buji kablosunun lastiğine sıkıştırıp veya bir tel, bakır tel olabilir, içine sokup yani ateşlemeyi ölçeceğiniz için bir kablo parçası veya metal parçası lazım. Çünkü buji kablolarının metal kısmı, yani bujiye kafasına geçen kısmı içeride kalıyor. Herhangi bir şase almasın, alamıyor çünkü yanaştıramıyorsunuz.
Bu şekilde aracınızın herhangi bir metal bölümü, kendi bloğu olabilir. Ne bileyim birçok metal bölümü var aracın. Bir yarım santim, 3 milim, 4 milim yanaştırarak marşladığınızda kontaktaki arkadaşın ateşleme olup olmadığını kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki ateşlemeniz geldi. Aracımızda ateşleme var. Yine sıralı bir şekilde düşük bir ihtimal ama diğer buji kablolarını da kontrol edelim ki olabiliyor. Başımıza geldi, gelebiliyor yani. Kontrol ettikten sonra ateşlememiz var. Sonraki aşamada neye bakacağız? Aracımızın arkadaşlar LPG'nin, hani ben sıralılar için değil, hani ikisini de örnek vermek istiyorum ama genelde bu arızaları veren araçlar hani yüksek modeller de veriyor da daha çok biraz daha eski nesil araçlar için olacak bu video. Çünkü bu sıkıntıları daha çok onlar yaşıyor. Diğerleri de yaşıyor ama bunların daha çok yaşayabiliyor. Bakacağı ilk yer araç LPG'li ise LPG regülatörüne bakacak. Regülatör üzerindeki valfi kontak aç kapa veyahut da kontak açık konumdayken valfin kablosunu, fişini çekip çıkararak çık çık dinlemesi lazım. Valfin açıp açmadığını. Diyelim ki valf açıyor. Hatta bazı arkadaşlar bilirler, duymuşlardır. Aküden artı kutuptan valfin artı kutbuna elektrik çekerler. Valf açsın diye bazen böyle sıkıntı yapabiliyor. Bu da LPG'nin tesisatında bir sıkıntı olduğu zaman direkt gaza açsın diye verilebiliyor. Bu geçici bir çözüm o anlık için yani sıkıntınız giderilmesi için, uzun vadede iyi bir şey değil o. Buna bakıyoruz. Diyelim ki valfimiz açtı ama hani daha kestirmesini söyleyeceğim ama ben mümkün olduğu kadar takım kullanmadan hani tespit nasıl yapılabiliyor bunu anlatıyorum ilk etapta. Diyelim ki valfiniz açıyor. Kulağınızda dayadınız zaten sesini duyarsınız. E, üçüncü aşama arkadaşlar simit yani LPG'nin üzerindeki valfi kontrol etme. Arkada kapağı vardır bilirsiniz şeffaf LPG simitlerinde. Onu açtığınızda kontak açık olsun. Arkadaki fişi herhangi birini artı veya eksi fark etmez. Sök tak yaparak çık çık açıp açmadığını kontrolünü yapabilirsiniz. Hani LPG'nin gelip gelmemesi. Çünkü ateşlememiz var, aracımıza yakıt gelmiyor. Çalışmamasının sebebi bu olmalı diye düşünülüyor. Baktınız arkadaki valve da açıyor. Ama emin olmadınız. Tornavidanız varsa arkadaşlar regülatör üzerindeki hortumu söküp kontak açıp kapatarak gazın geldiğini tıs diye daha bir sağlıklı bir şekilde tespit yapabilirsiniz. Ama bu dediklerimde valf açıyorsa zaten gazın geliyor olması lazım.
Diyelim ki gaz geliyor ama araç halen çalışmıyor. Burada arkadaşlar tek şey kalıyor ama düşük bir ihtimal, onu da söylemeliyim tabii ki. Bujilerde herhangi bir yağlama olabilir. Aracın yani üst kapaktan yanma odalarına yağ vermiştir, yağlamıştır. Bu şekilde ateşleme yapmaz. Bujilerin çünkü dördü birden arızalanması biraz düşük ihtimal ama o da olabiliyor tabii ki. Diyelim ki aracı benzinli, LPG yok, benzinle biniyor. Ateşleme yine geliyor. Bu sefer neye bakacak? Benzinli de şöyle bir şey var arkadaşlar. Benzin yani pompasından yakıt geliyor mu gelmiyor mu? Önce filtreye bakılır. Yani aracınızın yakıtı olduğundan emin olmalısınız tabii bu durumda. Yakıt yoksa zaten çalışmayacaktır. Daha garantili olsun diye karbüratör üzerindeki, yani enjektörlü araçlardan bahsetmiyorum. Yakıtın gelip gelmediğini hortumu sökerek, marşlayarak aracı benzinin gelip gelmediğine bakabilir. Benzin geliyorsa muhtemelen ya şamandıra kaynaklı bir problem ya da memelerde bir tıkanıklık var demektir ki buna orada yapacağınız bir şey yoktur zaten. Çünkü karbüratörü sökemezsiniz. Takım olması lazım sökmeniz için orada. E, diyelim ki baştan alıyorum. Buraya kadar anlaşıldı umuyorum. Aracınızı ilk baştaki gibi kaputu açtınız, bujiyi ölçtünüz. Yani buji kablosunu. Elektrik gelmiyor. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bujide kablosuna elektrik gelmiyor. Diğerleri de ölçülmeli. Çünkü 4 taneden bir tanesi gitmiş olabilir ihtimali göz önünde bulunduruyorsunuz. Dördünde deniyorsunuz. Hiçbirinde elektrik yok. Arkadaşlar burada distribütör veya işte distribütörden gelmiyor demektir bunun şeyi. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Distribütörü açmadan önce, hani distribütör kapağını sökmeden önce bobinin direkt çıkışından ateşleme kontrol edilir. Aynı şekilde buji kablosundan ölçtüğümüz gibi bobin kablosundan da şase aldırarak bobinin sağlamlığı ölçülür. Orada elektrik geliyorsa sizin distribütörden kaynaklı bir sıkıntınız vardır. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Distribütör sökülür. Hava yağışlı ise muhtemelen oradan nem ve buhar, motora sıçrayan sulardan kaynaklı distribütör kurulanır, temizlenir. Temizlendikten sonra kablolar çıkarılır. Bazen şu da olabiliyor. Ana bobinden gelen kablo oksit yapıyor ve ateşleme kesebiliyor. Buna da şahit oldum, denk geldim. Kablo temizledim. Aracımız düzeldi, çalışmaya devam etti.
Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Bu dediğim gibi çok yüksek model araçlarda fazla müdahale şansınız yoktur ama onda da tespitlerinizi yaparsınız bu şekilde. E, hepsi uymasa da sıralama aynı şekilde arkadaşlar. Dizeldeki konum daha farklı dizel araçlarda. Dediğim gibi dizel motorların çalışma prensibi biraz daha farklı olduğu için, bunların ateşleme sistemi olmadığı için bu ayrı bir videonun konusu. Arkadaşlar, ek olarak ateşleme bobinimize elektrik gelip gelmediği de kontrol edilebilir. <clears throat> Bunlar kontaktan, aracın tesisatından elektrik geliyor mu gelmiyor mu? Bazı bobinlerin üzerinde sigortası vardır. Bunu kontrol edilebilir. E, ekleyeceğim. Evet, bir de <clears throat> distribütörün içerisinde ateşleme modülü denen bir parça var arkadaşlar. Bunda da çok başımıza geliyor, arızalarını gördük. Ateşleme kesebiliyor bu da. Yalnız bunu yapacağınız bir şey yoktur. Zaten bu bilgileri arkadaşlar başta da belirttiğim gibi arıza tespiti, yani sizin tamir yapmanız için değil. Ama tespit ettikten sonra tamir de edebilirsiniz eliniz biraz yatkın ise. Bunun için ayrıntılı bir şekilde veriyorum <clears throat> bazı bilgileri. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım hiçbirinizin başına gelmez. Bu videoyu da aratıp bulmazsınız inşallah. Ama başına gelecek arkadaşlar için de umarım yol olur, yardımcı olur inşallah. Videomu izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.